Merhaba sevgili akrep ve yükselen akrep arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şimdi 18 ve 24 Ocak haftası genel burç yorumu ve kart açılımınız için bu videoyu çekiyorum. Sizden ricam bana destek olmanız. Ben de bir yükselen akrebim. Sevgili burçtaşlarım, bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız, mesaj yazarsanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz. <laughs> Şimdilik burçtaşlarımdan rica ediyorum. Şimdi bu hafta iletişiminiz çok hız kazanıyor sevgili akrep ve yükselen akrepler. İnternetten satış yapan veya online satış yapan veya yani iletişimle ilgili her türlü işiniz çok hız kazanacak. Kazançlı bir haftadasınız. Parayla ilgili ani kararlar verebilirsiniz ama lütfen yatırımlarınızı uzun vadeli düşünerek yapın. Uzun vadede yatırımlar size bir şeyler kazandıracak. Aşkta büyük bir ciddiyet geliyor. Var olan ilişkiye ciddiyet geliyor. Yalnız olanlar için ani böyle tesadüfi tanışmalar olabilir. Hukuksal işleriniz, dava vesaire gibi işleriniz varsa bunlar çözülebilir. Sağlık alanında da gözlere çok dikkat edelim. Göz alerjisi olabilir, göz tansiyonu çıkabilir, görmede bir sıkıntılar yaratabilir bu hafta. Çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi kartlarımız diyor ki bu hafta birazcık uykuların kaçacak. Çok mu yorulacaksın, çok mu aşık olacaksın? Bir prens geliyor hayatına diyor. Kartlarımız da gerçekten yorumları destekledi. Bir prens çıka geliyor, senin için savaşacak diyor. Ve bakın, yaşam tecrübesi. Baş melek Kamuel diyor ki önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf duyacaksın diyor. Artık kanatlarını açmanın zamanı geldi. Tutmasın seni kimse diyor. Zaten çok yüksek enerjili bir hafta. Hızlanan iletişimle birlikte enerjiniz iki katına çıkabilir. O yüzden uykularınız kaçabilir. Aynen burada görüldüğü gibi uyumakta zorlanıyorum diyebilirsiniz. Ve lütfen tekrar söylüyorum, göz sağlığına çok dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.